Gizli bölme mi var burada? Ay! Ay ay ay, biri beni kucağına aldı. Nereye götürüyorsun manyak herif? Bırak. Ay be. Buğlem yardım et. Buğlem. Buğlem. Ya bebek gibi taşıyor beni ya. Böyle bir şey olamaz.
Anne.
Arkadaşlar.
Anne. Anne çekme beni.
Sen, ben mi onu kucağıma alsaydım acaba? Ben kucağıma alacağım şimdi. Nerede o? İntikamımı alacağım senden.
Bekle bak.
Şimdi sen görürsün. Şu muydu ya? Kafasız olan herhalde değil mi? O değil miydi?
Oo.
O zaman ben...
Bekle seni getireyim mi?
Ay hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Şimdi ben sana gününü göstereceğim. Ben de seni bulmaz mıyım? Ben de seni bulmaz mıyım şimdi? Ay bomba patladı. Bir şeyler oluyor arkadaşlar orada. Gitsem mi? Güvenli mi acaba? Ya neden hep ben geldiğimde yol kapanıyor ya? Bak birini daha kaçırıyorlar. Manyak ya. Sarılma kulesi. Ben de birini kaçıracağım ya. Ben de birini kaçıracağım. Kalpler falan atıyor. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Birini götürüyor herhalde kucağında. <laughs> Biz de götürelim. Ay ne oldu bana tövbe. Biri kucağına almış gene. Bırak manyak herif. Ay kırıldı her taraf. Ben alacağım şimdi. Kimi alayım arkadaşlar? Şu koca adamı alalım. Alamadım. Şu kızı alalım o zaman.
İstiyor musun?
Onu da alalım. Atlıyorlar galiba. Şunu alalım.
Gel açayım bekle.
Gel bakalım bebeğim bu ya. Hadi bakalım mama almaya gidelim. Ya nereye gittin ya? Arkadaşlar kendimi oyunda bebek seçiyorum. Gel bakalım bebeğim. Hadi. Ben bebeklerle oynamayı çok seviyorum. O yüzden bebek. Gel bakalım mama almaya gidiyoruz, tamam mı? Şimdi sana mama alacağız. Bakkala gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok uslu bebek. Ay düştü bebeğim arkadaşlar, atladı ya. <laughs> Olamaz. Bir götüremiyorum arkadaşlar ya. Ben onu finale götürecektim bebişimi. <laughs> Neyse ya, ben kendi başıma gideceğim, kazanacağım arkadaşlar.
Aldın mı? Ama ben bunu alıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakalım nereye kadar ilerleyeceğim. Güzelce gidiyoruz. Hop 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 hop.
Ne oluyor?
İşte parkur dediğim böyle olur arkadaşlar. Ne kadar güzel ilerliyorum. Gel bakayım seni oyuncak bebeğim yapacağım. Gel. Atladı arkadaşlar. Kendime güzel bir bebek bulduğumu sanmıştım aslında. <laughs> Şimdi devam. Devam. Yukarı çıkıyoruz. Ha, çıkamıyoruz arkadaşlar. Bu zor ama ne kadar güzel oynuyorum arkadaşlar. Zor ama ben yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyorum takır takır. Şimdi görünmez duvarların ardına geçiyoruz. Az önce buralarda bir yerde düştüm galiba ben ya. Burada düşmüşüm evet.
Ama şimdi taktiği çözdüm arkadaşlar. Bakın takır takır. Yürüyen yol en sevdiğim. Uuu, uçuyoruz. Şimdi buradan geçiyoruz arkadaşlar. Burası ne? Işınlanma kulesi mi? Niye beyaz ışık ya her yerde? Ay deyince yanıyoruz arkadaşlar, bilmiyordum. Güzelce gidiyoruz şu anda. Ay yanarsam kapatırım oyunu arkadaşlar. Yanmama challenge. Hadi bakalım yanmama challenge. Yanmadan gidebildiğim kadar gideceğim arkadaşlar. Ay, ay nazar ettim arkadaşlar. Ne yapıyorum ben bilmiyorum. Gerçekten harika bir şeyler yapıyorum şu an. Devam devam devam. Ay. Bebek yok arkadaşlar. Oyuncak bebek arıyorum kendime ya. Finale götürecektim bebişimi. <laughs> Ama hiç kimse yok buralarda. Millet kendini aşağıda oyuncak bebek buluyor. Ay! Ya arkadaşlar. Çok yanıyorum bu elde ben nedense. Ay. Arkadaşlar videomun sonuna geldim arkadaşlar. Sizce bu video güzel miydi? Bebek alıp finale götürme fikri nasıldı? Şimdi aşağı atlıyorum ve oyuncak bebeğimi bulacağım. Bir sonraki videoda eğer isterseniz bunun ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Oyuncak bebeğimi bulmaya gidiyorum. Görüşürüz.